Evet arkadaşlar, evde İskender yapıyoruz. Etlerimizi şimdi marine edeceğiz. İçine soğan doğrayalım ya da suyunu sıkalım. Biraz süt koyalım, sıvı yağ falan. Biraz dolapta bekleteceğiz. Evet, dolaba atıyoruz. Bekleyecek. Bu arada biz diğer şeylerimizi yapalım. Şimdi bizim elimizde pide var. Ramazan pidesi. Bundan yapacağız. Bunları güzelce doğrayalım. Küçük küçük biraz fırına atıp kurutalım.
Ne yapacağım baba?
Bunları doğrayacağız kızım şimdi. Küçük küçük şöyle.
Domates. Baba, peki dişlerim çürüdüyse diş Torunu mu pişireceğiz?
Evet. Şimdi bu şekilde güzelce kurutalım bunları biraz.
Aa, ama
Ve şimdi İskender'imizin sosu için domates rendeleyeceğiz.
ben çok severim sosları.
Şimdi kızım rendelesin.
Ne çabuk şansına var.
Evet arkadaşlar, şimdi İskender'imizin sosunu yapalım.
Ay.
Ocağımızın altını açtık. Tavamızı koyduk. Biraz sıvı yağ koyalım burada.
Evet. Karıştırıyoruz derim ben.
Atıyoruz.
Evet. Onlar onlar pişene kadar biz onu karıştırıyoruz.
İçine biraz tuz atalım.
Evet. Çok atmayalım, çok tuz olur. O bayağı pişiyor.
Evet.
Ne gelmişti?
Biraz domatesimizi de koyalım.
Evet. Arkadaşlar, üzgünüm ama mutfak kız.
Güzelce karıştıralım.
Evet baba, evet baba. Bol bol köfte. Bu ne arkadaşlar?
Bu et. Ocağımızın altını yakıyoruz. Tavamızı kızdırıyoruz.
Aa.
Başka tavalarda da yapabilirsiniz yani. İlla böyle bir tavanız olacak diye bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Ben de babama yardım edeceğim. İskender yapıyoruz arkadaşlar.
Tavamızı yağlayalım.
Yiyeceğiz. Bana ne yardımcı olacaksın?
Sanki açmışsa burada yağ sıçrıyor ya kızım, yanarsın oğlum.
Ay.
Tamam.
Sağlıklı bir şeyler yemen lazım tatlı.
Ya renk fazla önemli değil de lezzet önemli. Ne şeyine göre değişir. Yağ. İskenderlerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.